Aliya'nın düşünür yönünü, mütefekkir yönünü, İslam düşüncesine katkısını konuştuk, kitaplarından bahsettik. Bizim bir Müslüman insan olarak ya da işte sizin bir akademisyen olarak, belki başka birisi bir e, siyasetçi olarak, Müslüman bir siyasetçi olarak e, gerçekten Avrupa'nın ortasında e, büyük bir tecrübe yaşamış. Bu e, büyük e, liderden böyle almamız gereken, çıkarmamız gereken e, deneyimler, dersler, tecrübeler dediğimizde mesela bir beş maddeyi nasıl sayabilirsiniz?
Evet. Bir kere mütevazı olmak, e, hayatla kurduğu ilişkinin geçici olduğunun farkında olmak. Yani Aliya İzzetbegoviç'te onu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Gelmiş, görevini yapmış ve o an ne gerektiriyorsa o anda ahlaki pozisyonu seçmekle görevli olduğunun farkında birisi Aliya İzzetbegoviç. Çok sade. E, vefatından sonra altmış beş metrekarelik bir evde yaşamış, apartman dairesinde yaşamış. E, kendisine bir anıt mezar yapılmasını istememiş. Mezar taşının üstünde Arapça Abdullah yazar. Oradan bile bir e, mesajı e, vardır. Yani yaşadığının, inandığıyla yaşadığının tutarlılığı aslında bizi Aliya İzzetbegoviç'e daha hayran bırakıyor. Yani ve bunu e, olağanüstü şartlarda bile, yani savaşın o en yıkıcı şartlarında bile aklı başında, Allah'a karşı sorumluluğunun farkında ve e, enteresandır mesela hakikaten savaşın en sert şartlarında bu köle olmayacağız diye biten konuşma o zaman yapılmıştır ama konuşmanın adı yasalara saygıdır. Yani yasalara uyacağız diyor. Bizim başka bir sorumluluğumuz yok diyor. Bir diğer önemli özellik araştırmak, okumak, hakikati bulduğunu iddia etmemek. Hakikatin arayışında olmak. Aliya İzzetbegoviç'in bu üslubuna da yansımıştır. Aliya İzzetbegoviç hakikaten arayan bir adam. Ee, yani arayışı devam eden bir adam ama insan olduğunun, yani Tanrı olmadığının farkında. Çünkü hakikati bulduğu andan itibaren başka bir iddiaya e, geçmiş oluyor. Böyle bir şey yok. Kendi kendisini de eleştirmiştir. Yani gençliğinde biraz daha o geleneksel sufi çevrelere e, sert çıkışları olmuş. E, ama sonrasında mesela onlarla da e, aynı toprağı paylaşıyorsunuz, bir arada yaşıyorsunuz. E, üslubuna çok etmiş ve saygılı davranmıştır. E, diğer taraftan kendisi gibi olmayanı yaşatmayla ilgili irade. En önemlilerinden birisi bu. Bosna'da bir İslam devleti mi kuracaksınız sorusuna, hayır, ben Bosna'da bir İslam devleti kurma amacında değilim. İslam'ın da arzu ettiği herkesin kendi dinini özgürce yaşamasının peşindeyim e, diyebilmiş bir adam. Kompleksleri yok. Burada çok önemli bir şeyi e, söyleyeyim, gene bir anekdotu. Birleşmiş Milletler toplantısının birinde kadeh kaldırma töreninde pek çok Müslüman ülkenin yöneticisi de oradayken kadehe eli uzanmayan tek adam Aliya İzzetbegoviç'tir.
Bunlardan dolayı hiçbir handikapı yoktur Aliya İzzetbegoviç'in. E, yani hatta Amerikalı bir diplomat da yani Dayton Anlaşması'yla ilgili notlarında, günlüğünde e, hakikaten bu nasıl bir adam diyor. Yani tesir edemiyorsunuz. E, olduğu gibi hani bir pek çok ajandayı bulundurduğu o ilişki kurma biçimine sahip değil. Olduğu gibi bir adam ve şey diyordu yani bütün sahihliğiyle oradaydı e, diye anlatıyor. Sahih olmak önemli e, Erol Bey. Çünkü sahihliği tahrip ettiğimiz anda sahtelik e, devreye giriyor. Ben rahmetli de bunu görmüştüm.
Evet.